Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere ezanın adabından bahsedeceğim. Daha doğrusu ezanı dinleme adabından ve ezan duasından bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, İbn Mesud, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz şöyle demişler: öyle kastediyorum, öyle e, arzu ediyorum ki Bilal'e emredeyim, namazı kıldırsın ve ben ezanı işitip de icabet etmeyen kavme gideyim de onların evlerini yakayım. Yani e, kim ezanı işitip de camiye gelme imkanı da varsa, camiye gelmiyorsa gidip onların evlerini yakayım. Tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman böyle bir şey yapmamış ama e, ezanı işitip de camiye gelmeyenlere de e, kızgınlığını bu ifadeyle belirtmiş oluyorlar. Taberani bu e, rivayeti Camiül Kebir'inde naklediyor. Yani e, ezana icabet e, önemli bir iştir. Mümkün olduğu kadar e, yani camiye bile gidilmese en azından e, onun bir gereği olarak arkasından namazı kılmaya gayret sarf etmek gerekiyor. Değerli izleyiciler, e, Muaz bin Enes'ten de Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediği rivayet ediliyor. Şekavet ve tefrika bakımından bir müminin e, müezzinin namaza çağırmasını işitip de icabet etmemesi kafidir. Yani bir Müslüman müezzin ezan okurken namazı işitecek ama işittiği halde e, o ezana icabet etmeyecek. Bu e, kötülük bakımından, bir e, ayrıcalık, daha doğrusu ayrılık bakımından kafidir. Resulullah Efendimiz ezana icabet etmemeyi son derece kötü bir iş olarak e, görmüş bulunuyorlar. Değerli izleyiciler, ezan adabı ile ilgili olarak yapılması gereken bir takım şeyler var. Bunların başında e, müezzin ezanı okuyunca onun söylediği şeyleri aynen tekrar etmek. Nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile olan bir e, durumunu şöyle anlatıyor.
E, Resulullah ile beraberdik. Bilal kalkıp ezan okudu. Ezanı bitirip susunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Kim bunun mislini kesin bir inançla söylerse cennete girer. Kim bunun mislini, bir benzerini, yani müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber dediği zaman onu dinleyen de Allahu Ekber, Allahu Ekber diye söylüyorsa arkasından, işte o cennete girer. Nesai bunu kitabında derc etmiş bulunuyor. Yine e, Muaviye'den gelen başka bir e, rivayet var. Kendisi diyor ki, bir kim, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Bir kimse müezzinin dediğini işitir de onun dediği gibi derse aynı sevabı alır. Yani bakın şimdi bir kişi e, ezan okuyamayabilir. Yani binlerce insan arasında ezanı okuyacak olan bir kişidir. Ama e, herkes ezanı okuma sevabına nail olmak da ister. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın herkes için bu imkanın olduğunu ifade ediyor. Bir kimse müezzinin dediğini işitir de onun dediği gibi derse, yani ezanı tekrarlarsa aynı sevabı alır. Ancak hayale salah e, geldiği zaman böyle demez de la havle ve la kuvvete illa billah der. Yine hayalel felah dediği zaman mü- müezzin böyle demez de la havle ve la kuvvete illa billah der. Sabah namazında da müezzin es-salatu hayru minen nevm dediği zaman sadakta ve bererte der. Yani e, ezanın tekrarı bu şekilde olur. E, Allahu Ekber, Allahu Ekber gibi ifadeler aynen tekrar edilir. Ama müezzin hayal salah ve hayalel felah dediği zaman bunlar aynen tekrar edilmez. Bunun yerine la havle ve la kuvvete illa billah ifadeleri söylenir. Sabah ezanında müezzin es-salatu hayru minen nevm dediği zaman da sadakta ve bererte ifadeleri kullanılır. Böyle denildiği zaman kişi müezzinin almış olduğu sevabı alacaktır. Şimdi ezan müezzin tarafından okundu, dinleyen onu tekrar etti. Peki bundan sonra ne yapılacaktır? Bundan sonra ne, yap- ne yapılacağıyla ilgili olarak e, Abdullah bin Amr İbnül As e, radıyallahu anh e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Ezanı işittiğiniz zaman müezzinin söylediğini aynen kelime kelime tekrar edin. Sonra bana salatü selam getirin. Demek ki ezan biter bitmez Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirilecektir. Zira kim bana salatü selam okursa Allah da ona on misliyle rahmet eder. Zira kim bana salatü selam okursa Allah da ona on misliyle rahmet eder.
Demek ezandan sonra yapacağım şeylerden birisi salatü selam getirmek. E daha sonra sonra benim için el vesileyi talep edin. Benim için el vesileyi talep edin. Zira o cennette bir makamdır ki mutlaka Allah'ın kullarından birinin olacaktır. Yani cennette bir makam var. O makam Allah'ın kullarından bir kişiye nasip olacaktır. Ona sahip olacak kimsenin ben olmamı ümit ediyorum. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o cennette bulunan ve sadece bir kişiye nasip olacak olan o e, makamın sahibinin kendisi olacağını ümit ediyor. Kim benim için Allah'tan el vesileyi talep ederse şefaat kendisine vacip olur. Yani ben ahirette o kişiye şefaatte e, bulunacağım, o kişiye şefaat etmem vacip olur diyor. Bu rivayeti de Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai, Tirmizi, İbn-i Mace, bütün Kütüb-i Sitte imamları rivayet ediyorlar. Evet, demek ki e, ezanı dinleme adabı nedir? Ezan okunurken aynen ezanı tekrar etmek. Ezan bittikten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selamda bulunmak. Daha sonra e, vesileyi Peygamber Efendimiz için talep etmek. Yani cennetteki büyük makamı Peygamber Efendimiz için talep e, etmek. E, şimdi bu e, vesile nedir? Bu vesile nedir? E, ezan duasında bununla ilgili ifade geçiyor. E, Cabir bin Abdullah radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyorlar. Ee, ezan işittiği zaman kim Allahümme Rabbe hazi daveti tamme ve salatil kaime ati Muhammeden el vesilete vel fadile ve ba'ashu makamen mahmuden illezî vaadteh ee, derse, bu şekilde derse kıyamet günü mutlaka şefaatim ona helal olur. Ee, işte vesile ezan duasında geçiyor. Demek ezan okunduktan sonra bu duayı da okumamız gerekiyor. Yani mana itibariyle ey bu eksiksiz davetin ve kılınan namazın sahibi. Yani Allahümme Rabbe hazihi daveti tammeh. Ey bu eksiksiz davet. Yani tam davet. Tam davet. E, bu eksiksiz e, davetin ve kılınan namazın ve salatil kaime, yani şu anda e, kılınmakta olan namazın e, sahibi.
Muhammed'e vesileyi ve fazileti ver. Ona vesile ve fazileti ver. Ona vaat ettiğin, onu vaat ettiğin makamı Mahmud üzere dirilt. Ve ba'ashu, onu dirilt. Makamı Mahmuden illezi vaatte. Vaat ettiğin makamı Mahmud üzere dirilt. Şimdi bu ezanda geçen e, tabirler üzerinde biraz duralım. Şimdi e, daveti tamme sahibidir Cenab-ı Allah. Tam davet sahibi. Şimdi e, Cenab-ı Allah insanları kendisine ibadet etmeye çağırıyor, namaza çağırıyor. E, başka dinlere baktığımız zaman bakın e, bu çağrı şekilleri e, tabii bir takım seslerden ibaret. İşte Yahudiler e, bir boynuza üflüyorlar, o şekilde insanları e, ibadete çağırıyorlar. Hristiyanlar çan çalıyorlar, o şekilde e, insanları ibadete davet ediyorlar. E, ama bu e, boynuz üflemenin ya da efendim çan çalmanın hani manen önemli bir değeri yok. İşte e, teneke çalmak gibi bir şey adeta, boş bir boruya üflemek gibi bir şey. Ama İslam dini kamil bir din, ekmel bir din, en son din ve Allah indinde sadece o dindir. İnne dine indellahil İslam. Allah indinde din e, İslam'dır. Şimdi böyle kamil bir dine yapılacak olan çağrı, bu dinin önemli bir ibadetine yapılacak olan bir çağrının da kamil bir çağrı olması lazım. O dinin mesajına, o dinin maksadına, o dinin ulviyetine, o dinin büyüklüğüne, o dinin e, azametine, haşmetine uygun bir çağrı olması gerekiyor. İşte e, İslam dininin ibadete çağrısı nedir? Ezandır. Ve e, o ezan İslam dininin mesajlarını taşıyor mu? Taşıyor. Yani İslam dininin en birinci esası nedir? İnsanları Allah'ın varlığına ve birliğine davet etmek. E, putları, aracıları inkar etmek, e, tek büyük ve yaratıcı mabudun, ilahın sadece Cenab-ı Allah olduğunu ifade etmek. İşte önce çağrı öyle başlıyor zaten. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani en büyük Allah'tır. En büyük Allah'tır. Çağrı böyle başlıyor.
E sonra e, işte ikinci derecede o e, dinde önemli olan şey nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olarak gönderilmesi ve ona şahitlik etmek. E, onun için e, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah diyoruz ki evet Allah birdir, Allah birdir diye şahitlik ediyoruz. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Peygamber Efendimizin de e, Cenab-ı Allah'ın kulu olduğuna e, şahitlik ediyoruz ezan vasıtasıyla. E, ve işte böyle bir çağrı, böyle bir çağrı daveti tammedir. O dinin ana mesajlarını ihtiva eden bir çağrıdır. O dinin e, mahiyetine, e, özelliğine uygun olan bir çağrıdır. Daveti tamme ile kastedilen şey ezandır. Ve e, Cenab-ı Allah nedir? O e, kılınacak olan namazın sahibidir. Evet, o namaz Allah için kılınıyor, başka birileri için değil. Yani hasreten işte o müşrik e, toplumundan böyle çıkıp İslam toplumuna e, dönüşürken halk, e, namazın önemi orada çok daha fazla. Yani bu namaz e, Lat için, Uzza için, Menat için değil. Veyahut da daha başka küçük putlar için değil. Bu namaz sadece ve sadece Allah için kılınıyor. O namazın sahibi o bakımdan Allah'tır. Ee, Cenab-ı Allah o kılınacak namazın da sahibidir. Ve ondan sonra Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demişti ki, işte benim için vesileyi isteyin Cenab-ı Allah'tan. Ee, işte onun için diyoruz ki, Ati Muhammedenil el vesilete. Muhammed'e vesileyi ver. Vel fadilete. Fazileti ver. Ve derecete rafi'atel aliye. Yüksek makamı ona ver. Esasen e, fazilet ve derecete rafi'atel aliye, yani e, yüksek âli derece, bu vesilenin e, açılımından ibaret. O vesilenin ne olduğunu tarif ediyor. E, işte o vesile nedir? E, yüksek bir makamdır. O vesile nedir? E, Cenab-ı Allah indinde e, yüksek bir derecedir. Cenab-ı Allah indinde yüksek bir derecedir. Peki e, nasıl bir derece o? Nasıl bir derece? O derece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Cenab-ı Allah'ın kıyamet gününde dirilteceği makamdır.
O yüzden sonunda da e, dua ederken veb'ashu makama mahmuden illezî vaatte. Vaat ettiğin makamı Mahmud üzere onu dirilt. Yani o vesile de e, o makamı Mahmud'tur. O makamı Mahmud'tur. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, bulunacağı makamdır. Makam-ı Mahmud e, kelime manası itibariyle e, öyle bir makam ki o makamda bulunan kişi övgüye layık, layıktır. Öyle bir makam ki o makamda bulunan kişi övgüye layıktır. Şimdi tabii bu anlamda e, en çok övgüye layık olan kişi nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. E, dolayısıyla o makamı en çok layık olan kişi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ama e, bu makamın yüksekliğinin bir sebebi vardır. Yani böyle sadece hani manevi makam olarak oraya bir nevi çıkılıp da oturulmaz. E, her makamın bir gereği vardır. Her makamın bir gereği vardır. Peki e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o makama çıkınca ne yapacak? O makama çıkınca ne yapacak? O makama çıkınca şefaat edecek. Yani bir nevi makam-ı Mahmud, ahirette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çıkacağı ve o makama çıktıktan sonra da herkese şefaat edeceği bir makamdır. Yani büyük e, şefaat makamıdır. O makamı Mahmud şefaat e, makamıdır. Oraya çıkınca Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam herkes için şefaatte bulunacak. Yani herkes için mi? Evet, herkes için. Yani bir yerde kafirler için bile şefaatte bulunacak. Ve yine şefaate muhtaç olmayan kişiler için bile şefaatte bulunacak. Ee, yani nasıl bir şefaat bu? Bu şefaat esasen hani kafirler için bile şefaatte bulunacak derken e, fert olarak e, şu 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 kafir için değil. Ya da efendim işte şefaate muhtaç olmayan kişiler için, mesela peygamberler için bile şefaatte bulunacak. Yani onların şefaate bir nevi ihtiyacı yok. Ama esasen herkesin bir şefaate ihtiyacı var. Hangi şefaate ihtiyacı var? Kıyamet kopup da herkes mahşer meydanında toplandığı zaman e, hesabın başlaması konusunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine ihtiyacı var.
Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hesabın başlamasını dilemeden, arzu etmeden Cenab-ı Allah hesaba başlamayacak. Cenab-ı Allah hesaba başlamayacak. O bakımdan mümin, kafir herkes, e, salih, veli ve peygamber kullar dahi herkes e, bir an önce mahşer meydanında e, hesabın başlamasını arzu edecekler. İşte o hesabın başlamasını tek bir kişi isteyebilecektir. O da makamı Mahmud'da bulunan kişi. O da kim olacak? O da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olacak. Ee, yine bunun dışında e, şefaate ihtiyacı olmuyor gibi görünen kişiler başka bir açıdan daha şefaate ihtiyaçları var. Cennetteki derecelerinin yükseltilmesi bakımından şefaate ihtiyacı var. Yani o mahşer gününde e, günahkar olsun olmasın, kafir olsun olmasın, şefaate ihtiyacı var gibi görünsün ya da görünmesin, herkesin, istisnasın, istisnasız herkesin ama fert olarak değil de topluluk olarak böyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi, sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati uzmasına, büyük şefaatine ihtiyacı vardır. İşte Makam-ı Mahmud o büyük şefaatte e, bulunma hakkıdır. Ya da o makama çıkıldığı zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu büyük şefaat hakkını kullanacaktır. O yüzden her namazdan sonra biz de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Allah'ın vesileyi vermesini, yani makam-ı Mahmud'u vermesini, onu o makama çıkarmasını, yani büyük şefaatte bulunmasını dileriz. Bir nevi her ezan vasıtasıyla ahireti düşünürüz, hesap vereceğimizi düşünürüz. O anda bize kimlerin şefaat edebileceğini düşünürüz ve o anda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ancak bize şefaat edeceğini düşünürüz ve şahsen de bize şefaat etmesini Rabbimizden dileriz. Ezan duasının böyle önemli bir anlamı var. Vesilenin böyle bir anlamı var. Makam-ı Mahmud'un böyle bir anlamı var. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.